Evet arkadaşlar, bugün ikinci bölümümüzle başladık arkadaşlar. İkinci bölümümüz bu map'te kalmıştık. Arkadaşlar sabah yapalım değil mi? Neredeydi o sabah? Sprint. Sprint neydi? Aha bu ne? Olsun arkadaşlar. Aha. Mavi odaya geldik. Savaş mı yapacağız yoksa? Yok. Bunlar ne? Aa, gel. Gel. Aa, senle dövüşebilir. Ay. Lan senle. Öldüm. Evet. Bu ne yatıyor? Yok, ateşliymiş. Ben bunu açacağım ya da bunu açacağım. Şu ikisini açsam bir şey demezsiniz değil mi? Şuradan çünkü alacağım da. Alabilir miyim? Teşekkürler. Aha arkadaşlar. Şu tahta alalım ya. O tahtaydı. Atlayalım arkadaşlar ya. Bir de bob alalım. Diamond set falan almayacağım. Hiç gerek yok. Tüm büyüleri bastım zaten güzel. Bu daha iyi. Kılıç vuruyor güzel.
Aha arkadaşlar. Bu ne? Bolca Pol. Bu ne? Oha, bir de akşam okunabiliyor. Işık. Arkadaşlar o yüzden her odada bir tane geliyor. Spawn point gibi bir şey. Arkadaşlar buradan aşağı inmiştik. Buradan gitmiştik. Aynen. Hatta bakın duruyor. O odayı bitirmemişiz demek. İskeleti döveceğim ben ama iskelet. Aha bak burada atmıştık. Gitmiştik. Arıyorum. Nerede lan o iskelet? Gel lan buraya. Ne oldu iskelet? Korktun mu? Oğlum akşam tamam da. Oğlum boş ver ya. Sanki biz onları dövmeyiz. Döveriz koçum. Sorunumuz yok. Yoksa var mı? Arkadaşlar, şurada chest var. Yok lan. Aha, adam şaka yapmış. Kanarım değil mi? Dananana. Çık lan buradan. Bu ne? Spawn point bunlar ne? Bu mu? Oğlum bir yerden iskelet sesi geliyor ama. Gücüm yok. Bak şimdi sana sataşmayayım. Abicim.
Infinity 3-0 daha olmuş. Arkadaşlar. Bu ne? Tamam. Buraya. Bu ne? Bu ne? Nereden ses geliyor lan? Arkadaşlar. Aha 6 dakika olmuş. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oha cadı. <laughs> Sana <laughs> rahatla. Günün en iyi günlerini yaşa. Bugün çok fazla eğlen. Çünkü biteceksin sen. Coşma. Coşma yani. Arkadaşlar. Şey var mı? O zaman böyle. Buradan chest'e gidiyor. Oğlum buradan açılmıyor. Arkadaşlar. Oha gitti. Bir yere gitti. Aha gitti. Arkadaşlar bu ne? Abi ben buradan geçemiyorum. Oğlum burayı bir araştırdık. Böyle bir yer. Arkadaşlar ben buraya kreatif. Dur lan.
Bu az yağmurlu. Bu şiddetli yağmur. Bu yağmur. Kreatif yapıp bir baksan iyi olacak da. Çalışmışız. Ben sabah akşam burada bir geziniyordum. Abi. Buradan gidiyor. Çüş. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, annem şeyi süpürmeye gitmişti. Arkadaşlar bu arada daha çok gelmesini istiyorsanız videoların Skate. Ha, ondan öldük. Arkadaşlar daha çok gelmesini istiyorsanız videoların. Bunda mıydı lan o? Ha, evet arkadaşlar bu. Arkadaşlar daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Hemen dönelim Options'tan. Dur lan, Mobizen değil. Hayır. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yanlışlıkla bir şey yaptım. Arkadaşlar şunu Mobizen'i şuraya alalım. Dokunamıyoruz değil mi? Şuraya almayalım. Oğlum her yerde de bir düğme var lan. Şuraya alalım. Buraya. Ha, dokunabiliyoruz. Tamam arkadaşlar. Oğlum yapmayı unuttuk. Arkadaşlar. Dönene dön.
Evet arkadaşlar. Su. Abi ya. Bu ne ya? Boktan bir parkur indirmişim. İyi ki bir parkur indirmişim. Bu nasıl parkur? Bu ne ya? Bu ne şu bir parkur? Parkurun anasını etmişler. Yani. Parkur bu nasıl bir şey? Arkadaşlar daha bu parkuru çekmeyeceğim. Arkadaşlar. 14 dakika olsun bırakacağım arkadaşlar. Bir dakika daha geçsin bırakacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar. Sıkıldım ama bu parkurdan. Bu nasıl parkurdur? Arkadaşlar dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Buraya mı? Hiçbir şey. Kapı arkamıza kapandı. Bunda bu var. Şunda bu var. Bunda aha yine var. Oğlum sabah buraya 200 kere gelmişimdir ben. Ağzımda söyleme. Buraya da gelmişimdir. Oğlum. Ya burada ne yazıyor? Pol. Bakayım pol yazınca bir şey mi olacak? Götür. Ay arkadaşlar. Pol bir şey mi oldu? Hayır. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar 14 olmuş ya. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Arkadaşlar bay bay.